Yazdım seni şiirimde şarkı ol diye, sonsuzlara kadar çalsın şarkılar. Sana olan hasretimi açtım böylece, dinlerken şiirimi ah bu şarkılar. Yollara baktığımda gelirsin aklıma, bir ışık olmuştun benim aşkıma. Evlenmiş dediler, döndüm şaşkına, beste yaptım şiirimi, ah bu şarkılar. Geçiyordum bir gün antikacı önünden, taş plakta çalıyordu, yaktı derinden. Okuyordu sana yazdığım şiirden, yürekten yaktı beni, ah bu şarkılar. Merhaba değerli okuyucular, ben Musa Dedei. Bugün sizlere Zengin Yayıncılık'tan çıkan Ay Düştü Denize şiir kitabımı tanıtmak istiyorum. Efendim, iki yüz on altı sayfa olan kitabımda yüz kırk yedi çok değerli ve özel seçilmiş şiirlerim bulunmaktadır. Ve bu şiirlerimin içinde siz değerli okuyucuların, her okuyucunun kendi yaşamış olduğu hayatından bir parça bulacaksınız. Efendim, her insanın ömründe yaşamış olduğu bir gerçek vardır. O da hayatın getirdikleriyle yüz yüze kalmaktadır. Yazarlar bir romanla anlatırlar yaşamı, şairler ise kaleme aldıkları şiirlerle anlatırlar. Belki bir roman okuduğunuzda kitabın tamamını okursunuz. üç yüz sayfalık, dört yüz sayfalık. Yalnız bir şairin yazmış olduğu dört kıtalık şiirde o romanın tamamının özetini bulabilirsiniz. Nitekim sohbetimin başında da okuduğum şiirde Ah bu şarkılar başlıklı eserimde bir insanın çok geçmiş zamanda kaybetmiş sevgisinin hatırında, hatırıyla yazmış olduğu bir şiir, yıllar sonra geçmiş olduğu bir antikacı dükkanın önünde o yazmış olduğu şiirin bestelenmiş olarak taş plakta çalındığını gördü ve orada durdu, geçmişi hatırladı. İşte böylece E, yazılmış olan şiirler bir ömür boyu e, öldükten sonra da gelecek nesillere kalacaktır ve o nesiller o şiiri okuyup o tarihte neler olduğunu anlayacaktır. Öyle değil mi değerli e, okuyucular? Geçmiş tarihlerde, yani bin yıl önce bile yazılan şiirler o günkü olayları anlatmaktadır. E, kimisi savaştan anlatır, kimisi aşktan anlatır, kimisi padişahtan anlatır, kimisi peygamberlerden anlatır, kimisi Ehl-i Beyt'ten anlatır, kimisi ashabtan anlatır ve kimisi tarihte yaşanan Keremler, Aslılar, Leylalar, Mecnunlar ve Şehriyarlar gibi değerli ustadların hayatları anlatılmaktadır. Evet, bizler de onların bir talebesi, çırağı olarak onlardan ilham alarak kaleme aldığımız güzel şiirlerimizi süsleyerek kitap haline getirdik ve siz değerli okuyucularımıza sunmaktayız. Evet, Ay Düştü Denize bir roman okuyormuş gibi elinizden düşürmeyeceğiniz bir kitap olacaktır. Efendim, hayata her zaman iyi tarafından bakmanız dileğimle. Saygı ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.